Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla tebrik mesajı yayımladı. Bahçeli mesajında Türk milletinin 103 yıl önce kazandığı bağımsızlık mücadelesini hatırlatarak şimdi de terörsüz Türkiye'ye ulaşacağız dedi ve dış tehditlerin Türk milletinin kararlılığı karşısında yenileceğini belirtti. Bahçeli 30 Ağustos 1922'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini attığını vurgulayarak zaferin sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda strateji ve milli iradenin bir ürünü olduğunu, Türk milletinin bu ruhla geleceğe emin adımlarla yürüdüğünü ifade etti. Bahçeli, Türk milleti uzun bir süre girdiği savunma pozisyonundan çıkıp taarruza geçerek ve tam bağımsızlığı hususunda tavizsiz olduğunu pek çok bedel ödemesiyle göstererek milli birliğini, milli varlığını, milli geleceğini güvenceye almıştır. Artık çekilecek ne bir toprak parçamız ne de kaybedecek bir insanımız vardır. Bu düşüncelerle büyük milletimizin kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizin Başkomutanlık Meydan Muharebesi Zaferi'nin 103. yıl dönümünü kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun diyorum ifadelerini kullandı.